Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Baş, başlayalım. Arkadaşlar P U B G'nin de gelmesini istiyorsan arkadaşlar P U B G'nin de gelmesini istiyorsanız yorumlara P U B G oyna yazın. O zaman oynarız. Kolay olsun bence. Başlangıç haritası olsun. Tamam. Başlıyor. Daha G T A ya da Minecraft istediğiniz oyun varsa onu söyleyin. Mesela abi bu oyun ücretsiz, onu yükleyebilirsin. Abi o, şu oyun ücretsiz, onu yükleyebilirsin yazabilirsiniz. Başlıyor. Ben de buradayım arkadaşlar. Hayatta kal. Biz ne yapacağız acaba? Hop atladım dermişim. Şunu bir bırakalım elimizden. Bir şeye bakacağım. Nasıl bakılıyordu unuttum. Boşver bırak gitsin ya. Neyse devam edelim. Arkadaşlar bakın bu evde şu karşıda bakın sandık var. Bunda bazen böyle bunlar çıkıyor. La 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 la, ben bir şey yapmadım. Neyse. Neyse gidelim.
Köpüş, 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 köpüş. Arkadaşlar burada Minecraft'ta köpekler değişti, artık böyle oldu. Arkadaşlar zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bu, bu evler, bu evlerde şeyler çıkıyor. Sandık falan çıkıyor. Lan git. Gel gel. Gel de öldür, gel gel. Ne oldu lan? Ödüm koptu. Arkadaşlar bir dakika. Sıcak mı acaba, ona bakacağım. Sıcak oldu. Yok. O kadar donacak. O kadar sıcak da değil. Ne bileyim. Şunu da koyayım. Ya. Öyle kalsın böyle. Devam edelim. Nereden buldum lan ben bunu? Neyse. Bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Burası bilmiyorum. İsmini unuttum. Bunu da alalım, yedekte kalsın. Oh, kalbim ağrıdı birden. Neyse. Şunu da alalım. Yanına koyalım. Tamamdır. La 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 la. Arkadaşlar hangisi bizim evimiz olsun? Bence yüksekte olsun ve zombiler falan az gelir. Bu da bizim tarlamız olur. Bizim, bizim evimiz bu olsun. Hem bakın lavı falan var. Bekleyin arkadaşlar, bir şey atacağım.
Çık şöyle yap. Arkadaşlar bizim onunla ihtiyacımız yok. O yüzden atacağız. Yandı. Bakın fırınımız da var. Bir sürü. Şeydeki feneri alıp bizim eve koyacağım. Evet orada. Bunu da buraya koyalım. Bir tane daha olsa acaba güzel olur. Burada var mı? Yok, aşağı inmemiz gerekiyor. Öğrenmeye alıp geberdim. <sighs> Gidelim arkadaşlar tekrar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar P U B G daha yükleniyor. Yüklendikten sonra belki çekebilirim. Benim eşyalarım burada mıydı? Ha, oradaylarmış. Korktum birden. Aldı, alınmış, gitmişler sandım. Burada. Tamam. Envanter. Al ve bırak. Tamamdır. Şimdi bir tane meşale, meşale almaya geldik. Al bunu. Tamam. Gidebiliriz şimdi evimize. Tamamdır. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Eğer bu videoyu on bin kişi görür, bin kişi izle, izleyip ve yüz like gelirse Minecraft'ın devamı gelecek. Kapımızı kapatalım. Buraya da bunu koyalım ve yatağımızı da şuraya koyalım. Evimiz bitti sayılır. Köylü kardeş, özür dilerim. Evinden biraz kazıyorum. Aşağı inip tekrar çıkasım yok. Kedi sesi geldi. Neyse. Şunları hemen oduna çevirelim. He. Ondan sonra envanterimizi açıp burada bir çalışma masası ve çubuk yapacağız. Bunu koydum. Buna bastım ve buradan kazma ve balta yapıyoruz. Tamamdır. Ben ne olur ne olmaz sandığımın içine şunları koyacağım. Hı. Bunları böyle diziliyor diyebiliyorum. Çabuk şu fırının bir tanesini kırmam gerekiyor. Şu üsttekini kırayım. Aldım. Çabuk çabuk çabuk. Oh. Fırınımızı da nereye koysak? Buraya koyalım. Şuradan biraz ekmek alsam sıkıntı. Ay şuradan biraz yemek. Bir dakika arkadaşlar.
Evet. Devam edelim. Şuradan birazcık bunları alalım. Yani bu biraz tar bizim tarlamız artık. Patates. Arkadaşlar patates sevenler yoruma yazsın. Zaten patates patatesi kim sevmez ki? Ay. Evet. Şuradan bunları alalım. Abu. Gel. Gel kır kapıyı. Kır. Kır. Yiyorsa kır. Kır da şunu. Şunu görüyor musun bak? Şunu görüyor musun? Bunu kafana çalarım. Gelmeyin buraya. Neyse. Biz devam edelim. Bu ya nereye götürüyor? Bunları bunları buraya götüreceğiz. Koy, koyalım yani. Götüreceğiz derken koyalım, onlar pişsin o zamana kadar. Biz de bunları koyalım. Tamamdır. Uyuyalım. Kalktık. Artık öldürsek burada doğacağız. Zombiler ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne vuruyor lan? Allah Allah. Gelmeyin, hepinizi öldürürüm ha. Sen neredesin? Sen geberdin mi? Gebermiş. Oh, mis kokulu. Bunu yiyeyim mi? Yedim. Arkadaşlar oyun oyunu burada bitirelim. Eğer istiyorsanız bin eğer izliyorsanız bin görüntü al, görüntü alırsa ve yüz, yüz like alırsa oyunun devam, Minecraft'ın devamı gelecek. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bye. Görüşürüz. Bye bye.